Hmm. Tatlı. Hmm. Hmm. Bıyıklı. Böyle kedi aslında arayıp bulamıyor kimse. Normalde birçok insan istiyor ki gelsin kedi buramda yatsın. Bu kendi temas bağımlısı biraz daha. İsmini Kupa koyduk. Kupa sokaktan geldi. Bir hayvansever getirdi bize tedavisi için. Yemek yemiyordu, kusuyordu. Bunun üzerine biz gerekli e, röntgen teşhisini yaptık ve yemek borusunda bir genişleme gördük. Bir patoloji olduğunu fark ettik. E, bunun sonucunda özel bir şekilde besleme yapıyoruz, ilaçlarını kullanıyor. Önümüzdeki süreçte yemek borusunda bir gelişme bekliyoruz. Çünkü şu anda kusmaları kontrol altına alındı. Eğer tedavisi de başarılı sonuçlanırsa uygun gördüğümüz bir takdirde sahiplendirmek isteriz. Bu sesin nedeni yemek borusu aşırı derecede genişlediği için soluk borusuna ve yutağa baskı yapmakta. Zaman zaman oralarda titreşimler oluşturup kedimizin çıkarttığı sesler tavuk gibi gıdaklama şeklinde sesler çıkartmakta zaman zaman. Ama bunun düzeleceğini tahmin ediyoruz. Böyle vakalar gördük. Yemek borusunun genişlemesi hastalığı megaözofagus. Ama her megaözofagus hastalığı bu şekilde sesler çıkartmaz. Bu kedide büyük ihtimalle hastalık biraz daha ileri. Kedimiz küçük olduğu için ve altı yüz gram olduğu için şu anda bir aşı uygulayamadık. Ee, özel bir aşı yapacağız. Eğer bu süreçte herhangi bir hastalık kapmazsa e, sonrasında sahiplendireceğiz ama yine de sokaktan gelen bir kedi hastalıkları açık. Kilo almaya başladı. İlk geldiğinde daha zayıftı. Şu anda ayağa kaldırarak direktmen midesine gidecek tarzda bir besleme yapıyoruz. Özellikle yavru kedilerde kusma şikayetiyle gelmesi sonucunda yavru kediler bazen yabancı cisim yemiyor veya gelişim bozukluğu olabiliyor bu kedide olduğu gibi. O yüzden yavru kedilerde böyle semptomlar olursa en kısa sürede tetkikleri yapılsın ki yavruyken hastalıklar çok daha hızlı iyileşiyor, çözüme kavuşabiliyor. Biz bu kediyi sahiplendirmek istiyoruz. O yüzden isteyen bize ulaşabilir ama tabii tedavisi bittikten sonra ve bu bizim beslediğimiz şekilde besleyebilecek bir kişi arıyoruz.
Kedimiz Kupa sokaktan geldi. E, yemek yememe ve kusma şikayetiyle geldi. Yaptığımız değerlendirmede yemek borusunda bir patoloji gördük. E, mega özofagus ve büyük ihtimalle yemek borusunda bir gelişim bozukluğu var.
Yemek borusunda var olan bir patoloji sonucunda e, yutakla beraber ses değişikliği oluyor ve kedimiz e, tavuk benzeri ses çıkartıyor. Tamam, genel durumumuz iyi. Değil mi bu? Hı. Evet, kilomuz şu anda altı yüz gram. Biraz daha büyür ve yemesi düzene girerse sahiplendireceğiz.